Evet, dik oturuyoruz. Tüm çakralarımızın dik olduğundan emin oluyoruz. Ellerimizi ve kollarımızı bağlamıyoruz. Sadece akışta olmaya niyet ediyoruz. Bu meditasyonda en derinlerde bizi etkileyen bir anımızdan özgürleşmeye niyet ediyoruz. Bu meditasyonu tekrar tekrar yaparken her seferinde farklı bir anımıza çalışıyor olabiliriz. Ama şu anda hangi anımız olduğunu bulabilmek için sizi derinden, kalbinizin en hassas noktasından etkileyen bir kitap, bir film ya da bir oyundan bir sahne düşünebilirsiniz. Bu dünya klasikleri gibi büyük bir şey de olabilir. Ya da gözlerinizi yaşartan bir reklam filmi bile olabilir. Ya da ta çocukluğunuzda izlediğiniz ama gözünüzden silemediğiniz o filmin sahnesi olabilir. Sizi acıtan, sizi sarsan anıları hatırlayın. Duygusal anlam taşıyan, sizin için duygusal anlam taşıyan kitap, film, oyun, aile ağacımızın gizli bir yerine saklanmış narin bir meyveyi çatırdatan fırtına gibidir diyor Mark Wollen. Sizdeki o narin meyveyi çatırdatan fırtınayı fark edin. Acıdığınız insanı gözünüzün önüne getirin. Bu insan filmdeki, tiyatrodaki, kitaptaki insan olabilir ya da o insanın size çağrıştırdığı aile bireyiniz olabilir. Mesela gözünüzün önüne gelen filmde babasını kaybetmiş bir çocuk varsa gerçek hayatta babasını kaybeden kim? Siz misiniz ya da anneniz babanız? Ya da tecavüze uğrayan ya da aldatılmış birisi varsa gerçek hayatta bunun karşılığı kim? Aile bireyinizden ya da kendiniz olabilir.
Korkunuzun, duygunuzun gerçek sahibini gözlerinizin önüne getirin. Eğer gerçek sahibini bulamıyorsanız etkilendiğiniz filmdeki ya da oyundaki kişiyi gözünüzün önüne getirin. Eğer hala bir fikriniz yoksa, kim bilmiyorsanız böyle hisseden herhangi birini imajinasyon yapın ve gözünüzün önüne getirin. Olayı tüm detaylarıyla bilmenize gerek yok. Ama travmatik olayın arkasındaki kişi ya da kişileri hayal edin. Şimdi başınızı hafifçe eğin. Çenenizi göğsünüze doğru hafifçe eğin. Ve ağzınızdan derin bir nefes alın. Verirken onlara saygı ve sevgi iletin. Ben konuşurken içinizden geldiği sıklıkta bu nefese devam edin. Ve siz bunu yaparken karşınızdaki o travmatik olayı yaşayan, o duygunun gerçek sahipleri olarak kimleri canlandırdıysanız onların huzur bulduğunu hayal edin. Biraz bu nefese devam edeceğiz. Bu kendi anınız olabilir. Babanızdan dayak yediğiniz bir an ya da kadınlar için kürtaja zorlanıldığı bir an ya da gözünüzün önünde annenizin babanızdan dayak yediği bir an, hangi anıysa o anılara bakıp huzur bulduğunu hayal edin. Başınız önünüze eğik, ağzınızdan derin nefes alıp verirken onlara saygı ve sevginizi iletiyorsunuz. Ve siz bunu yaptıkça onlar huzur buluyor. Biraz devam ediyoruz.
Ve nefese devam ederken şimdi karşınızdaki kişinin de ya da kişilerin de size huzur yolladığını hayal edin. Karşılıklı bir huzur yollama olsun bu. Bedeninizdeki huzursuzluğun sizden çıktığını ve yoğunluğun sıfıra doğru gittiğini hissedin. Ve aynı şekilde karşı taraf da size huzur yollarken onların da bedeninden huzursuzluğun çıktığını ve yoğunluğun sıfıra doğru gittiğini hissedin. Biraz daha nefese devam ediyoruz. Etkili bir meditasyon en az 15 dakika olandır. 15 dakikanın altındaki meditasyonlar yeterince etkili değildir. Lütfen gözlerinizi hiç açmayın. Nefes alıp vermeye devam edin. 15 dakikada bitireceğim bu meditasyon size bazen 2 saat, 3 saat gibi gelebilir. Bu sadece duygunuzun yoğunluğuyla ilgilidir. Kendi şifanız ve sevdiklerinize de ışık yayabilmeniz için şu anda buna devam etmenizi öneriyorum. Ben karşı tarafa huzur yolluyorum. Karşımdaki kişiler değişebilir. Annem, babam, babaannem, eski kocam, eski karım, sınıf arkadaşım, kitaptaki kız, romandaki erkek. Ben huzur yolluyorum, o da bana huzur yolluyor ve yoğunluk azalıyor. Devam ediyoruz nefese. Belki de bu duyguya girerseniz altından kalkamayacağınızı düşündüğünüz, aslen çok acıdığınız ama ona acıdığınızı kendinize bile itiraf etmediğiniz insanlar var. O insanlar da gözünüzün önüne gelsin.
Bu esnada farklı farklı duygularınız ayaklanabilir. Aslında kendinize çok acıdığınızı düşündüğünüz bir konuda kendinize acımadığınız, bilakis çok öfke dolu olduğunuzu fark edebilirsiniz. Ya da fark etmeyebilirsiniz. Devam edin. Siz karşınızdaki görüntülere huzur yolluyorsunuz. Onlar da size huzur yolluyor. Ve yoğunluk sıfıra doğru gidiyor. Özgürleşin. Belki de bu acının sizi daha merhametli, daha şefkatli, daha iyi yaptığını düşünüyordunuz. Ya da bu acıyı yok sayarak sizi daha güçlü yaptığını düşünüyordunuz. Şimdi yüzleşin, hepsi gözünüzün önüne aksın.
Tolstoy, bana hastanede karın öldü dediklerinde ne yapacağımı, nasıl tepki vereceğimi bilemedim. İçimden eve gidip karıma olanı anlatmak ve bana ne yapmam gerektiğini söylemesini istedim, demişti. Bakın duygularınıza. Kendinize öfkeliyken kendinize sığınmak istiyor musunuz? Ya da her kime öfkeliyseniz hem ona öfke duyup hem ona sığınmak mı istiyorsunuz? Sadece başınız hafifçe öne eğik, ağzınızdan nefes alıp huzur verin ve onun da size huzur verdiğini almaya devam edin. Artık iyice rahatlayın. 14. dakikayı geride bıraktık. Rahatlayın. Siz huzur verdiniz ve huzur aldınız. Bedeniniz rahatlayana dek bunu yapmaya devam edin. Kendinize verebileceğiniz en güzel hediye her gün en az 15 dakika meditasyon yapmaktır. Ancak o zaman bilge ve özgür olabilirsiniz. Şimdi karşınızdaki insanın rahatladığını, huzura erdiğini hayal edin ve siz de rahatlayın ve huzura erin. Şimdi daha da derin nefesler alıp verin.
Ben İrem Nurgül Durmuş. Acıdığınız insanlar ve sizi derinden etkileyen travmatik olaylar için bu meditasyonu ara ara yapmanızı öneriyorum. Sevgimle.